Evet, Kahramanmaraş sokaklarını sizlerle beraber adımlamaya devam ederken şu anda Dumlupınar Mahallesi'ndeyiz. Dumlupınar Mahallesi muhtar adayı Serdar abimiz var burada. Serdar Şavkılı. Bugün de bir çiğ köfte partisi düzenlemiş ve çiğ köfte görüldüğü üzere efendim. Yani şöyle bir 1000 kişiye yetecek çiğ köfte var ki abim 5 gündür çiğ köfteyi yoğurmakla meşgul. Unutmuş dünyayı artık. Yani eş arıyormuş ya. Kaç günden beri arıyor. Bulamıyor. Abim burada. Eve gidemiyor değil mi abi?
Evet.
Kaç gündür yoğuruyorsun abi sen bu?
Abi 3-4 günden beri devam ediyoruz bu hazırlıklar, evet.
3-4 günden beri sırf kıvamı tutsun diye 3-4 günden beri yoğurmaya devam.
Bir biz diyoruz, bir biz diyoruz. Yine her konuda iddialıyız yani.
Ne?
Öncelikle basınımız olarak Dumlupınar Mahallesi'ne hoş geldiniz diyorum.
Evet.
Kavurmacı Serdar kardeşimiz de inşallah bu seçimi alnı akıyla güzel bir şekilde alacağına inanıyoruz. Bütün mahallemizin Dumlupınar sakinleri olarak desteklemelerini rica ediyoruz. Böyle güzellikler, böyle kaynaşmalar her zaman olsun diyoruz. Hayırlı uğurlusu olsun, Kahramanmaraş için hayırlısı olsun diyoruz. Teşekkür ediyorum.
Evet. Şimdi çiğ köftenin özelliği nedir abi? Biraz da ondan bahsedelim.
Çiğ köftenin özelliği her şeyin kendini yiyor gibi. Kendin yiyeceksen diğer insanlara da o şekilde düşüneceksin.
Evet.
Güzel, refah bir temiz şekilde yoğuracaksın. Bunun püf noktaları vardır, kıvamı vardır. Kıvamına göre su vurmadan güzel bir şekilde eti, hazırlanışları bunlar önemlidir.
Evet.
Bu şekilde inşallah biraz sonra tadına bakacaksınız.
İnşallah bekliyoruz.
Takdir edeceksiniz.
Herkes sabırsızlıkla bekliyor. Çünkü abim 5 gündür bu işle meşgul olmakta yani. Abi sen çırak mısın?
Evet abi, ben çırağıyım.
Sen yamak yamak diyorlar ya, pek usta yamağı.
Erol Bey yardımcım.
Yardımcı abi, yamak demeye de yardımcı olaraktan.
Yardımcı. Sen de işin bir ucundan tutayım dedin herhalde.
Tabii ki.
Kolları sıvamışsın.
Benden sonraki hatıra Erol Bey'e kalacak inşallah. Çiğ köftenin uzmanı olacak.
Senin varisin mi abi? Evet. Peki bir de Serdar abiye soralım bakalım o neler söyleyecek.
Öncelikle mahallemize hoş geldiniz diyorum Kurtuluş Bey size. Şimdi Ali abim bu çiğ köftenin uzmanıdır.
Evet belli abi belli.
Allah'ın izniyle.
Yani bu kadar kişiye çiğ köfte yapmak her baba yiğidin harcı değil yani.
Evet.
Tabii ki sonuçta öyledir, evet.
Evet. Kesinlikle çiğ köfteyi çok güzel yoğurur. Mahallemizdeki bu güzel etkinliklerde her zaman Ali abimiz yoğurur bu çiğ köfteyi.
Evet.
Ben de Dumlupınar Mahallesi muhtar adayı olarak Dumlupınar Mahallesi sakinlerine güzel bir söz söylemek istiyorum. Desteklerini bekliyorum. Mahallemizde hizmet eksikliği olduğunu inanıyorum. Ben bu hizmeti yapacağıma da eminim. Allah'ın izniyle bütün mahallemizin desteklerini bekliyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Buraya gelen gelmeyen herkese de Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ederim size de.
Biz teşekkür ediyoruz Serdar Usta'ya bizi de ağırladığı için ayrıyeten. İnşallah bu yolda kendisi muvaffak olacaktır. Ver abi.
Aynen abi.
Gel abi. Kolay değil yani.
Ha, çırağı yok, çırağı yok, çırağı yok yani. Evet, neyse siliver abi, bunun şeyi burada yani. Hüneri burada. Siz devam edin abi, kolay gelsin diyelim. Bizler de birlikteliğimize devam edelim. Evet, arasan bu potansiyeli bulamazsın. Herhalde bu kadar insanı yani Serdar Usta'ya ben teşekkür ediyorum. Bu kadar potansiyel insanı bir araya getiren buradan yani bir yarışma iki yarışma değil en azından 150 bölümlük bir yarışma programı çıkarırız. Şimdi bu kadar kişinin içerisinde kendine güvenen bir baba yiğidimiz var karşımızda. Tanıyalım abi, isim neydi?
İsmim Hasan Afşar.
Evet.
Dumlupınar Mahallesi'ndenim. Şu an seçim bürosundayız.
Evet.
Arkadaşımız Serdar İç'e destek olmak için buradayız. Bütün Dumlupınar Mahallesi halkına teşekkür ediyoruz.
Evet.
Yarışmak için de medeni cesaretimizi gösterip buradayız.
Gösterdim bu kadar kişi arasında sen bakalım ön ayak oldun abi. Hak'tan hayırlısı. Tanıyalım abi, ne işte uğraşıyoruz?
Kahramanmaraş Özel Halk Otobüsü'nde şoförlük yapıyorum.
Evet. Kaç yıldır o işi yapıyorsun abi?
Sene 2000, yaklaşık 13 yıl olmuş.
13 yıldır bu işi yapıyorsun. Evet, gayet güzel. Peki evlilik var mı? Çoluk çocuk var mı?
Evliyim, iki kızım, bir oğlum var.
Evet.
Küçük oğlan, büyükler kız.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim.
Evde son sözü kim söyler abi?
Her zaman hanım.
Her zaman hanıma al işte bak.
Peki.
Şimdi gördünüz yani. <laughs> Evet. Direkt gitti yani. Direkt ya abi şunu bak. Bir kere şey yapalım. Dolaştırarak söyleyelim. Bakın diyelim ki ya aslında son sözü ben söylerim de işte hanımda katkısı olur da falan da tam böyle biraz siyasi davranalım. Bak sonra sıkıntı olacak. Gel sen politik davran, direkt hanım dedin. Neyse hayırlısı, yapacak bir şey yok. Şimdi yarışmaya geçiyoruz abi. Bu soruları bilemezsen yenge seni kınar. Sana yemek falan vermez.
Zaten önce mahalleden başladık yani mahalle. <laughs>
Ona göre yani bak. Ona göre şöyle bir tanesini seçiyoruz senin için. Sorular zor. Kopya çekmek serbest ama yakalanmamak şartıyla, değil mi?
Mahalle duydunuz ha?
<laughs> Mahalle. Evet. Kopya gönderin, kopya gönderin. Herkes kopya göndermekte serbesttir. Evet, ilk soru şu abi.
Evet.
Bunu bilmen lazım. Bir halk otobüsü şoförü olarak bunu bilmen lazım. Gerçi nasıl bileceğim bilmiyorum da. İstanbul'da kaç ilçe vardır? 81, 52, 32, 17.
32 tane.
32 tane dedin direkt.
Evet.
Evet.
İstanbul'u çok iyi bildiğim için yani tam sonradan ilçe eklenmediyse 32 taneydi.
Abi sayar mısın 32'yi?
O kadar değil ya. O kadar da değil yani.
Ya biliyorsan onu da sayman lazım.
Ya şimdi tek tek 32 tane ilçe.
Ya
Tabii baştan başlarsak Samandıra, Paşaköy, yok Beşiktaş, Trabzon, ilçeler o kadar değil yani.
şimdi ya bizde de öyle bir şans var ki şimdi soru zordu yani bilmiyorum. Bana sorsalardı ben bilemezdim bu soruyu. Bizde de öyle bir şans var ki İstanbul'u çok iyi bilene sormuşuz direkt yani böyle bir soru. Abi uzatmaya gerek yok. 32 1'de 1. Alkışlayın.
Evet. Bravo. İkinci sorun, dikkatli dinlersen rahatlıkla cevaplandırabileceğim bir soru. Evet, western filmlerinde sıkça duyulan amigo ne anlama gelmektedir? Amigo. Arkadaş, kardeş, yabancı, sırdaş. Hey amigo diyor yani.
Hey amigo, arkadaş. Arkadaş.
Acaba arkadaş mı yani? Nereden arkadaş oluyor yani? Belki bilmiyorum, yabancı da olabilir, hani tanımadığı biri de olabilir.
Hey amigo.
Bilmiyorum yani, sen daha iyi bilirsin. Evet.
Bence arkadaş.
Arkadaş diyorsun.
Arkadaş. Hey amigo derken yani bizim de mahallede Ede, Ede diye çağırıyoruz yani bize.
Evet, hey amigo. Ha, bizde hey ede derler.
Bize Ede de derler. O da arkadaş anlamına, kardeş anlamına gelir.
Arkadaş tartışmalar devam ediyor. Ekranlar başındaki izleyicilerimiz de tartışmaya başladı. Şimdi çeldirdim ben yani. Evet, son sözünü söyle.
Arkadaş.
Arkadaş dedi, bize yapacak bir seçenek bırakmadı. Evet. Düdüğün sesini duydunuz. <laughs> Ya yok, yanlış düdük, bu doğruydu. Arkadaş doğruydu abi. Kesinlikle güzel. Evet. Son sorun, sporla aran iyidir inşallah.
Beşiktaşlıyım, sporla dayım iyi.
Beşiktaşlısın. Nasıl değerlendiriyorsun Beşiktaş'ın durumunu?
Ya Beşiktaş. Bu sene biraz fedadan da feda ettik.
Evet.
Zor bir dönemdeyiz. Statsız bu kadar oluyor. Yine de iyi bir takım.
Evet, inşallah daha da iyi olacak diyoruz. Soru şöyle: bir voleybol maçı en fazla kaç set oynanır?
5 set.
3, 4, 5, 7. Sen ne diyorsun?
5 set.
5 set dedi. Yapacak bir şey bırakmadı bizlere. 7 niye olmasın acaba bilmiyorum. Sen daha iyi.
5 sette bitiyor. 2-2, 3-2 bitmek zorunda maç. Yani en fazla 3-2 skorla biter. O da 5 set eder.
Evet, biz sorular zordur diyoruz. Bu işin uzmanına soruyoruz. Yani nasıl iş, nasıl bir talif var biz de anlamadık yani. <laughs> Gerçi oradan kalkmasından belliydi abimin yani. Oradan kalkmasından belliydi.
Yok, arkadaş gaza getirdi beni. Bizim Ateş Ahmet dedik lakabıyla.
Evet.
O gaza getirdi beni.
Ateş gibi maşallah.
Ateş Ahmet gaza getirdi beni oradan.
Ateş gibi maşallah valla. Evet. Gayet güzel. 3'te 3 yaptık. Şimdi gelelim hediye ne kazandın? Hediye son model bir çamaşır makinesi düğmesi kazandın abi, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim abi. Teşekkür ederim abi.
Evet. Sana güzel bir hediye vereceğiz. Teşekkür edeceğiz. Var mı senin ilave etmek istediğin herhangi bir şey?
Arkadaşlarımla az bir şeyde destekle oldularsa da onlara da teşekkür ederim.
Evet.
Bütün Dumlupınar Mahallesi eski diğer adıyla Nahar Önü'ne teşekkür ediyorum.
Evet. Biz de teşekkür ediyoruz Nahar Örne.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Burada güzel bir ortam var. Keşke siz de burada olsaydınız da bu ortamı yaşasaydınız. Gerçekten insanlar burada eğleniyor. Teşekkür ediyoruz tekrardan Serdar Şavkılı'ya. Bizler de bu haftayı böylelikle nihayetlendirmiş olacağız. Yüce Rabbim müsaade ederse yeni bir haftada tekrardan görüşene dek. Olur da sonsuzluğun sonunda ulaşacağınız bir sevdanız olursa o sonsuzluğun sonuna ulaşmak hepinizin boynunun borcu olsun. Bizlerden bu haftalık da bu kadar. Eyvallah.